Merhaba. Üretim aşamasında dikilen, kesilen ve ütü paket aşamasına kadar bütün işleri, adetlerini otomatik toplayan ve cep telefonu kumanda görevi görerek yapılan bütün işleri tek tek kayıt edebileceğiniz bir yazılım sistemidir. Örneğin bantta dikilecek olan bir modeli, modeli bantın içerisinde işe başladığın zaman kesim kaç adet kesti, makinacı kaç adet dikti, adı soyadı, hangi saat saniye dikti gibi bütün aşamalarını basit bir sistemle ekrandan işveren oturduğu yerden izleyebilecek. Örnek bir kayıt aşaması yapalım. Dosya ekle diyor. Burada order numarası gelir ekrana. Kumaş, kumaş gelir. Örneğin buraya Supreme yazalım. Ekrana Supreme yazdık. Müşteri Zara yazalım. Adet altmış bin adet yazalım. Beden, beden seç, X T beden seçelim. Modelin fotoğrafını ekledik ve cep telefonu otomatikman dosyaya yönlendiriyor. Yani galerinize yönlendiriyor size. Şu an cep telefonundan kayıt yapmaktayım. Galeriye geldik. Buradaki fotoğrafın üzerine tıkladım. Dosyayı kaydet diyor. Şu an dosyamız üst kısımda gördüğünüz gibi dosyamız oluşturuldu. Tekrar ana ekrana geliyorum. Şu sayfanın ilk başında mavi gördüğünüz işlem artık modelimizin eklendiğini gösteriyor. Bundan sonraki aşamada artı tuşuna tıklayarak burada operatör kaç adet iş yaptı? Burada gelelim. Operatör bir etütçümüz var. Etütçü kaç adet iş yapacak? Örneğin kesimhaneden başlayalım. <clears throat> Kesim. Çalışan kişi Ali olsun. İş adet beş bin adet. Ali beş bin adet iş, iş kesti, gönderdik. Tekrar şu kısma tıklayarak geri dön butonuna bastım. Burada operatör iş yapacak. Artık operatörle ilgili tıkladığım alanda çalışan Ayşe, adet beş yüz gönder.
Tekrar operatörle ilgili seçime devam ediyorum. Çalışan Halil, adet dört yüz adet gönder. Çalışan adı. Makinacıları bu şekilde tek tek dolaşıyorum. Ayşe, adet üç yüz adet. Bu şekilde banttaki yapılan işlemleri basit ekranda gördüğünüz kumandadan hepsini kayıt altına almış oluyorum. Sayfaya döndükten sonra alttaki artı tuşunun alttaki küçük noktada yukarıda gördüğünüz işlem modelimizin e, order numarası, kumaş, müşteri, dikilecek adet, beden, tarih otomatik attı. Dosyayı oluşturan kişi Ünal'dı. Şimdi şu görmüş olduğunuz kırmızı yerdeki işlemde kesimhane beş bin tane iş yapmıştı. Az önce girmiştik. Dikim iş hazırlık girmedik. Dikim operatör yaptığı iş otomatik topladığı için bin iki yüz adet iş yapılmış. Kalite kontrol alınmamış, ütü adeti alınmamış ve dikilecek işin toplam adeti de altmış bin adet. Şurada görmüş olduğum modelde en üst kısmında ilk başta işlediğimiz işlemi sağ dikilecek adet kısmında görebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi sayfanın alt kısmında bölüm, personel, adet, tarih ve sil tuşu gibi var. Kesimhane Ali beş bin adet iş yapmış. on beş Aralık iki bin yirmi bir saat on on beş geçe çarşamba günü. Operatör makinacı Ayşe beş yüz adet iş dikmiş. Operatör makinacı Halil dört yüz adet dikmiş. Operatör makinacı Ayşe üç yüz adet iş dikmiş. Bu şekilde bu şekilde yapılan işlemleri sistem otomatikmen bu görmüş olduğunuz kırmızı yere otomatikmen topluyor. Yani tek tek hesaplamanıza gerek yok. Diyelim ki atölyenizde makinelerin kafa kısmında sayaç var. Bu sayaçtaki adeti, adeti operatör buradan girip elemanların adı ve soyadını yazarak yazarak burada girdiği zaman işverenin masasında oturduğu yerde bilgisayarında şurada şuradaki bölümde personelin adı, soyadı ve adetini otomatikmen görebilecek. Burada hangi tarihte yaptığını ve adette bir sorun varsa sil tuşuyla düzenleyebileceğinizi görebileceğiniz bir alan oluşturuldu. Bu saatten sonra dikilen her şeyi işveren oturduğu yerden bu işlemi komut verebilecek. Yani bant içerisinde bir ayakçı etüt işi yapan kişi cep telefonuyla e, buradaki bütün işlemleri bilgisayara otomatikman aktarabilecek.